Diyelim ki bu gece bir ihtiyacınız var yarın için. Yüce Allah'a bir şey arz edeceksiniz. Yapmanız gereken ne? Nasıl bir dua edelim? Nasıl bir yönelişle Yüce Allah'a yönelelim? İşte önemli bir ihtiyacı olan bir Müslümanın yapması gereken şeyi sizinle paylaşalım. Önce şunu söyleyelim. Tabi isteklerin Yüce Allah'ın rızasına uygun olması lazım. Yani dine aykırı olan bir istek meşru değildir. Meşru bir istek değildir. Onun için e, arzunun, isteğin Yüce Allah'a, Allah'ın emirlerine, Yüce Allah'ın prensiplerine uygun olması gerekir. Kişi abdest aldıktan sonra iki rekat namaz kılacaktır. Demek bu gece yapacağınız, yarın bir niyetiniz, arzunuz varsa abdest alacaksınız inşallah. İki rekat Allah rızası için nafile niyetine namaz kılacaksınız. İki rekat. Peki namazda ne okuyalım? Bildiğini oku. Eğer bildiğinin ötesinde bir şey biliyorsan şöyle oku o zaman. Hani bilen bir insan ise kardeşimiz, Fatiha'yı oku, sonra İhlas suresini oku. Yani her rekatta bir Fatiha, iki üç İhlas olabilir, bir İhlas olabilir. İhlas dediğimiz kul huvallahu ahad yani. Bunu okursunuz. İkinci rekatta da yine Besmele, Fatiha, sonra İhlas suresi. Besme yani sure ile Fatiha'nın arasına dilersen Besmele koy, dilersen koyma. Mezheplere göre değişebiliyor. Efendim, ikisi de makbuldür, matluptur netice itibariyle. İki rekatı kıldıktan sonra oturdun, salli bariki okudun, selam verdin, selam verdin sağa sola. Sonra şöyle dua et. Üç defa ey vedud olan Allah'ım, ey vedud olan Allah'ım, yalnızlığı gideren, efendim insanların arzularını yerine getiren, onu yalnız bırakmayan, dostluğuna güvenilen vedud. Ey vedud olan Allah'ım, ey vedud olan Allah'ım, ey vedud olan Allah'ım diye üç defa Yüce Allah'ın El-Vedud ismini zikret. Sonra ey mübdi olan, mübdi yani varlığı var ederken örneksiz var eden Yüce Allah. Allah bir örneğe ihtiyaç duymuyor. Yani daha önce bir örnek üzerine çalışılmıyor. Allah yoktan var ediyor. Şeklimizi daha önce birileri şekil yaratmış, Allah da haşa onu kopya etmiyor. İşte zaten Allah'a Allah gücünü kudret, yani Allah'ın gücünde kudretinde var, var olan Allah vasfı bu sıfatlardan dolayıdır. Örneksiz var edendir Allah. <coughs> Ey örneksiz var eden Allah'ım.
Ey mübdi, ey mu'id. Mu'id yani varlığı yok ettikten sonra yeniden var eden anlamına geliyor. Ey dilediği her şeyi yapan, ey yardım isteyenlerin isteklerini yerine getiren, onların yardımcısı olan Allah bana yardım et, beni kurtar. İhtiyacımı gider. Bu duanı yap, elini yüzüne sür. Allah senin isteğini, arzunu inşallah kabul edecek.